Kaymakamlıklar, Jandarma İl, Sütçüler Belediyesi, Isparta Belediyesi ve diğer e, kurumların hepsine teşekkür ederiz. Milli Eğitim özellikle Çandır'dan bize öğrenci e, gönderdi. Ayrıca sizlere de teşekkür ederiz sayın hocalarım. E, Türkiye genelinde biliyorsunuz yirmi bir Mart'ta e, fidan dikim etkinliği başlıyor genellikle. Bizim de programımız üç ay önceden yirmi bir olarak e, gerçek onay aldı. Onun için buradayız. Saat on iki bir arasında yemek molamız olacak. E, yemeklerimizi yedikten sonra tekrar çalışmaya başlayacağız. Yeterince suyumuz var. Su ihtiyacı olduğu zaman hemen e, temin edebiliriz. E, benim söyleyeceklerim bu kadar. E, hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki biz Türk milletiyiz. E, saygılar sunuyorum.
Öğrencilerin sormak istediği olabilir bunlar.
Gençler bambaşka zaten. Gözlerinden fışkı. Ha, maskelerinizi açın. Maskelerinizi çıkarın.
Onların soracakları vardır. Öğrenciler meraklıdır.
Soracağınız bir şey var mı? Şimdi bize orman işle, e, orman şefimiz yer gösterecek.
Önce bir şey anlatacak hocam.
Biz
Konusunu.